Kapadokya'nın taş evlerinden birinde, kışın ilk karı yağarken sobanın çıtırtısı arasında Hatice, eski fotoğraflara bakıyordu. Fotoğraflarda gençliği vardı. Eşi İsmail'in gülüşü, kızının düğünündeki mutluluğu, torunlarının kahkahaları. Ama artık hepsi uzakta kalmıştı. Kızı Elif, birkaç yıl önce Murat'la evlenmişti. Onlar şehirde yaşıyor, Hatice ise köyde yalnız kalıyordu. Ta ki geçen ay Elif ile Murat, "Anne, bir süreliğine biz sana taşınalım, şehir çok sıkıcı oldu," diyene kadar. O gün Hatice'nin evine yeniden hayat girmişti. Kahkahalar, yemek kokuları, akşam duaları. Her şey yeniden canlanmıştı. Ama bazen hayat, insanı beklemediği sınavlarla karşılaştırır. Murat, genç, çalışkan ama kırık bir kalbe sahipti. Şehirde işini kaybetmiş, içindeki değersizlik duygusuyla baş etmeye çalışıyordu. Hatice bunu fark etti. Bir kadının kalbi sezgilerle doludur. Bir sabah kahvaltıda Elif dışarı çıkarken Murat başını öne eğdi. "Anne," dedi. "Ben bazen kendimi bu eve ait hissetmiyorum." Hatice gülümsedi. "Oğlum, kalbini ev yapamadığın sürece hiçbir yer ait olmaz sana." Bu söz Murat'ın yüreğine işledi. O günden sonra sık sık Hatice'nin yanında oturur, ondan nasihat ister oldu. Birlikte çay içerler, eski hikayeler konuşurlardı. Hatice anlatırdı, gençliğinde yaşadığı imkansız sevgiyi, İsmail'in yokluğunu, hayatın sabrını. Murat dinledikçe içinde bir saygı, bir merhamet büyüyordu. Bir gün Hatice'nin elleri titredi, çay tepsisini düşürüyordu. Murat hemen tuttu. "Anne, dikkat edin. Elleri artık beni dinlemiyor evladım," dedi gülümseyerek. "Ben tutarım sizi," dedi Murat. "Her insanı tutan bir el gerek ama düşürmeyen kalp daha kıymetli," dedi Hatice yavaşça. O akşam Elif komşuya gitmişti. Evde sadece sobanın sıcaklığı ve duvarlardaki gölgeler vardı. Hatice, Murat'a bir hikaye anlattı. Eskiden bir kadın varmış, kocası ölünce kimseyle konuşmaz olmuş. Bir gün genç bir adam ona sadece bir gül vermiş, kadın yeniden yaşamış. Ama o gülü saklayamamış, çünkü hayat izin vermezmiş. Murat sessizce baktı. "O kadın siz misiniz?"
Hatice gülümsedi.
Her kadının içinde biraz o kadından var.
Gözleri büzüştü. Sessizliğe girdi.
Ama bu sessizlikte ne günah, ne istek vardı. Sadece kalpten gelen bir yakınlık, iki yalnız ruhun birbirini anlaması. Sonraki günlerde, Murat her sabah sobayı yakıyor, Hatice'nin işini hafifletiyordu. Elif fark etmeden evin yükü azalmıştı. Ama köyde dedikodu çabuk yayılır.
Bir gün komşu kadın, Hatice, senin damadın sana fazla düşkün oldu, dediğinde Hatice'nin kalbi sıkıştı. O akşam aynaya baktı. Hatice dedi kendi kendine, kalbinin sesini kıs, yoksa herkes duyar. Ama kalp bazen susmayı bilmez. Bir gün, Murat elinde küçük bir sandıkla geldi. Anne, bunu buldum. İçinde mektuplar var, galiba rahmetli eşinizin. Hatice sandığı açtı. Tozlu kağıtlar arasında eski bir mektup buldu. Hatice, bir gün biri seni yeniden güldürürse korkma. Çünkü sen sevgiye layıksın. Gözlerinden yaş süzüldü. Murat o an ne yapacağını bilemedi, sadece onun elini tuttu. Ve o dokunuş bir annenin duası kadar temizdi. Ertesi sabah Hatice camdan dışarı baktı. Kar durmuştu, hava açmıştı. Elif mutfakta şarkı söylüyordu, Murat bahçede odun diziyordu.
Hatice gülümsedi.
Kalbim sustu artık, dedi. Çünkü konuşması gerekeni söyledi. Akşam sofrada herkes güldü. Murat'ın gözleri bir kez daha Hatice'ye takıldı ama bu kez başka bir anlamla.
Saygı. Şükran. Sükunet.
Ve o gece Hatice defterine sadece bir cümle yazdı. Bazen en büyük aşk konuşulmayanıdır. Kış ağır ilerliyordu. Kar, Kapadokya'nın taş evlerini sessizliğe gömmüştü. Geceleri rüzgar kapı aralıklarından içeri sızıyor, sobanın sıcaklığına rağmen evde bir yalnızlık yankılanıyordu. Hatice sabah erkenden kalkar, tandırı yakar, evin içini sıcak tutmaya çalışırdı. Murat ise her zamanki gibi erkenden kalkar, bahçedeki işleri hallederdi. Elif bazen sabahları uykuda olurdu, şehirdeki rahatlığa alışmıştı. Bir gün sabah, Hatice bahçeye çıktığında Murat'ı ağacın altında oturur buldu. Elinde eski bir kitap vardı.
Ne okuyorsun evladım?
Diye sordu. Rahmetli babanızın notlarını buldum sandıkta, dedi Murat. Hayatla ilgili yazılar var. Çok güzelmiş. Hatice'nin kalbi sıkıştı. Onları kimseye gösterme. O satırlar bana emanet. Murat başını salladı. Merak etmeyin anne. Sadece, o satırlarda kendimi buldum. Bu söz, Hatice'nin içini titretti. Çünkü İsmail de hep öyle derdi. Kelimelerde insanın kalbi gizlidir. Birden geçmişi gözlerinin önüne geldi. Gençlik, sevgi, vedalar. O gün öğleden sonra Elif köye inmişti. Evde sadece Hatice ve Murat kaldı.
Rüzgar camları titretiyordu.
Anne, dışarısı çok soğuk, dedi Murat. Soba sönmeden çay koyalım mı?
Olur evladım, dedi Hatice. Birlikte mutfağa geçtiler. Murat suyu kaynatırken Hatice çayı hazırladı. Murat gülümsedi. Elif çocukken sizin gibi çay koymaya çalıştığında hep taşırmış.
Hatice hafifçe güldü.
Elif acelecidir, babasına benzer. Sonra kısa bir sessizlik oldu. Anne, dedi Murat yavaşça, bazen bana gerçek annem gibi davranıyorsunuz. Ben de sizi öyle hissediyorum. Hatice'nin elleri durdu. Oğlum, insan annelik duygusu yaşlandırmaz, tam tersine kalbini gençleştirir. O an Murat, gözlerinde bir sıcaklıkla baktı. O yüzden sizde zaman durmuş gibi. Her sabah o gülen gözlerinizle evi ısıtıyorsunuz.
Hatice sustu.
Kalbi çarptı ama sesini belli etmedi. Murat, insanın güzel sözlerle sınandığı da olur. Dikkat, ey. Ben sadece gerçeği söylüyorum, dedi Murat. O akşam Elif eve geç geldi. Murat uyumamıştı.
Hatice salonda oturuyordu.
Elif ne kadar geç kaldı, dedi Murat. Gençler artık böyle, dedi Hatice. Bizim zamanımızda ay ışığı bile şahitti evliliklere. Şimdi yıldızlar bile uzak, dedi Murat hüzünle. Bir anda soba çıtırtısı arasında sessizlik çöktü. Hatice göz ucuyla baktı. Murat'ın gözlerinde bir yorgunluk vardı ama o yorgunluk sadece bedensel değildi. Murat, senin kalbinde bir ağırlık var, dedi. Onu bana anlatmak ister misin? Anlatırsam siz üzülürsünüz. Anlatmazsan sen yanarsın. Murat derin bir nefes aldı. Ben bazen Elif'e yetemediğimi hissediyorum. Şehirde işlerim bozuldu, o da mutsuz oldu. Ama siz bana değer veriyorsunuz, beni olduğum gibi görüyorsunuz. Bunu hissetmek bana iyi geliyor. Hatice'nin kalbi sızladı. Çünkü o da yıllar önce İsmail'den aynı cümleyi duymuştu. İnsanı iyileştiren bazen bir söz olur, bazen bir bakış, dedi. Ama oğlum, her iyi his bazen sınavdır. O gece Hatice dua etti. Allah'ım, kalbimi temiz tut.
Sevgiyle yanmasın, sabırla güçlensin.
Günler böyle geçti. Kar yavaş yavaş eriyor, bahar kokusu yaklaşıyordu. Elif bir sabah, ben birkaç gün şehirdeki arkadaşımın yanına gideceğim, dedi. Murat, sen annemle kal. Hatice'nin yüzü dondu. Yok kızım, gerek yok. Elbette kalacağım, dedi Murat kararlı bir sesle. Elif gittikten sonra ev sessizleşti. Murat akşamları soba başında kitap okuyor, Hatice örgü örüyordu. Bazen ikisi de aynı anda sessizce gülümsüyordu. Bir gün Murat, anne, siz gençken neyi en çok özlediniz? Diye sordu. Konuşmayı, dedi Hatice. Ama biriyle değil, anlaşılmayı.
Murat başını eğdi. Ben de galiba aynı şeyi özledim. Bir akşamüstü, güneş batarken dışarıya karanlık çökmeye başladı. Murat sobaya odun attı. Anne, dışarıda hava dondurucu ama bu ev sıcak. Sanki yıllardır burada huzur varmış gibi.
Hatice gülümsedi.
Belki de insan huzuru bir kişide değil, bir bakışta bulur. Tam o sırada Elif aradı. Yarın dönerim dedi. Hatice derin bir nefes aldı. Tamam kızım, dikkat. Telefonu kapattığında ikisinin de kalbi aynı anda sıkıştı. Murat yavaşça fısıldadı. Yarın her şey eskiye dönecek değil mi? Dönmeli, dedi Hatice kararlı ama hüzünlü bir sesle. O gece kimse uyumadı.
Sabah olduğunda, Hatice bahçede dua ediyordu.
Murat kapıya geldi. Anne, hakkınızı helal edin, dedi. Evladım, kalbine sahip çıkanın hakkı zaten helaldir, dedi Hatice. Elif döndü, ev yine doldu. Ama o sessiz, derin bağ artık kelimelere sığmazdı. Her bakışta, her tebessümde bir geçmiş yankısı kaldı. Ve Hatice geceleri dua ederken hep aynı cümleyi fısıldadı. Sevgi, yanlış zamanda da gelse kalbi güzelleştirir, yeter ki taşmasın. Bahar köye geldiğinde toprak uyanmıştı.
Erik ağaçları çiçek açıyor, kuşlar sabahları pencerelere konuyordu.
Ama Hatice'nin kalbi hala kış gibiydi. İçinde bir şey çözülmemişti. Sessiz, derin, anlatılamayan bir şey. Murat her sabah erken kalkıyor, tarlaya gidiyor, akşamları sessizce dönüyordu. Elif'in neşesi yerine gelmiş gibiydi ama Murat'ın gözleri hep uzaklara dalıyordu. Hatice, o bakışları her gördüğünde içinde bir şey kırılıyordu. Bir sabah kahvaltıda Elif sordu. Murat, neden son zamanlarda böyle sessizsin? Murat gülümsemeye çalıştı. Yorgunum biraz. Hatice hemen söze girdi. Çalışmak insanı yorar kızım, biraz dinlensin.
Elif annesine baktı.
Anne, sen onu benden daha iyi anlıyorsun galiba. Bu söz, Hatice'nin kalbine bir bıçak gibi saplandı. Elif bunu şaka niyetine söylemişti ama içinde bir gerçek vardı. O günden sonra Hatice, Murat'la fazla konuşmamaya başladı. Kalbinin duvarlarını yeniden örmeye çalışıyordu. Günler geçti. Bir sabah Murat, işe gitmeden önce Hatice'nin yanına geldi. Anne, ben şehirde yeniden çalışmaya başlayacağım. Elif'le tanışalım diyorum.
Hatice durdu, başını eğdi. Doğru olan bu. İnsan bazen gitmeli, kalbinin karıştığı yerden. Ben kalbimi değil, hatıramı bırakıyorum burada, dedi Murat. O cümle Hatice'yi yıktı. Ama yüzünde sadece bir tebessüm vardı. Her hatıra dua ile güzelleşir evladım. Elif sevinçle hazırlıklara başladı. Hatice, eşyalarına dokundukça içinde bir sessizlik büyüyordu. Geceleri pencereden karanlığa bakıyor, dualarında yalnızca bir cümle söylüyordu. Allah'ım, bizi birbirine sınav olarak verme. Gidiş günü geldiğinde, köy sessizdi. Gül ağaçları yeni tomurcuk vermişti. Murat arabaya eşyaları yerleştirirken, Hatice kapının önünde durdu.
Elif annesine sarıldı.
Anne, birkaç ay sonra yeniden geliriz.
Hatice gülümsedi.
Gelmeyin kızım, siz orada mutlu olun, bana bu yeter. Murat yanına geldi.
And.
Dur, dedi Hatice yavaşça.
Söyleyeyim.
Sadece teşekkür edecektim. Ben de seni dua ile uğurluyorum, dedi Hatice. Ama unutma, bazı dualar insanın içini yakar.
Elif arabaya bindi, motor çalıştı.
Murat son kez geri döndü. Göz göze geldiler. Hiçbir şey söylemediler. Çünkü o an kelimeler gereksizdi. Murat'ın gözlerinden bir damla yaş süzüldü, Hatice'nin dudakları kıpırdadı.
Git evladım.
Kalbin doğru yerde kalsın.
Araba uzaklaştı.
Toz bulutu dağıldığında Hatice yalnız kaldı. Evin içinde sessizlik vardı. Ama bu kez o sessizlik, acı değil, kabullenmeydi. O gece defterine son satırı yazdı. Ben sevdim ama söylemedim. Çünkü bazen sevgi, yalnız kalınca en temiz haline bürünür.
Sobayı söndürdü, pencereden yıldızlara baktı.
Gecenin sessizliğinde sadece rüzgarın sesi vardı. Ve bir kalbin dua ederek susmayı öğrendiği an. Aylar geçti. Murat ve Elif şehirde yeni bir hayata başladı. Elif anneyle sık sık konuşuyor, Hatice her defasında ben iyiyim kızım diyordu. Ama geceleri sobanın karşısında tek başına otururken gözleri hep aynı yöne, kapıya kayıyordu. Bir sabah postacı geldi. Küçük bir zarf uzattı. İçinde kısa bir not vardı. Anne, her şey için teşekkür ederim. Kalbim her zaman duanda olsun. Murat.
Hatice kağıdı katladı, sandığa koydu, gülümsedi.
Artık her şey yerini buldu, dedi. O akşam ezanla birlikte ellerini semaya kaldırdı.
Allah'ım, sevgilisinin sabra kurtar.
Onlar mutlu olsun, ben razıyım.
Rüzgar perdeyi hafif salladı.
Ve Hatice ilk kez, uzun yıllardan sonra, içten bir huzurla gözlerini kapadı.